Sela- Selahattin Bey, e, yeni filminizi İznik'te çekme kararı aldınız. Filmden bahseder misiniz?
Evet, e, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim, sağ olun. Bu yaptığımız e, şimdiye kadar yani içinde bulunduğum bir sürü sinema filmi oldu, dizi filmler oldu ama bunun bir özelliği var. Bir özelliği şundan dolayı benim ilk kez profesyonel anlamda kendi işimi, kendi filmimi yapmam açısından benim için önem arz ediyor. Ee, tek başıma da yapmıyorum ben bu işi. Burada sevgili arkadaşım yönetmen Ercüment Çavluer var. Biz beraber yola çıktık bu konuyla ilgili. Güzel de bir olay yakaladık. Ve bunun için işte mekan arayışlarına girdik. Birkaç da bizim işte bizi seven dostumuz var. Onların da desteğiyle bu işe başlamış olduk. Filmimizin ismi belki değişebilir ama bilemiyorum. Şu anda Kayıp Yıllar diye yola çıktık. Hazin bir öyküsü var. Ee, komedi değil bir kere. Her şeyden önce ondan bahsedeyim. Komedi değil, ters köşe bir film. Ağır dram, aksiyon. Hem dram hem de aksiyon. İznik'i seçmemizdeki, mekan olarak İznik'i seçmemizdeki e, önem arz eden olay da şu. Bir kere bakir bir yer. Her şeyden önce. Yani burada pek film çekildiğini falan da sanmıyorum. Belki daha öncelerde olmuş da benim haberim yok. Mekan olarak çok iyi. Ee, bizim çok arayışlara girdim. Yani mekan anlamında nerede olabilirdi, her yer olabilirdi ama burası benim için çok daha uygun geldi. Biraz tarihi dokunun da olması gerekiyor. Ee, sayfiye bir yerin olması gerekiyor. Sessiz ve sakin bir yerin olması gerekiyor. Özellikle de bu mevsimi seçtik. Yani yazın o sıcaklarda da bu filmi çekebilirdik biz ama e, bu mevsimi tercih ettik. Hani hep biliyorsunuz ki işte bu tür yerlerde yazın işte komediler çekilir filan ama biraz da işin başka şeklini, soğuklarda olsun, önemli değil. Ee, biraz da işin meşakkati böyle yani sıcak, soğuk işte bizi pek bağlamıyor. Adam yazmış işte senaristlerimiz diyor ki işte gece saat iki buçukta kar yağarken havuza düşersin ki yaptım mesela ben onu. Hatta senaristlerle karşılaştığımızda dedim ki oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Direkt öldürün daha iyi dedim. Yani yapacak bir şey yok. Siz kertenkele mesela orada oynarken benim başıma gelmeyen kalmıyordu. İşte çukura düşeriz, kafamıza bir şey düşer, üstümüzden minibüs geçer. İşte kar yağarken işte havuza gireriz filan. Burada da bizi doğanın şartları biraz zorlayacak. O da bizi kamçılar diye düşündüm.
İyi bir film olacak. Hocam şeye gireyim mi ben? Konuya gireyim mi birazcık? Filmin konusuna.
Olur, olur.
Kayıp e, yıllar dediğimizde mutlu bir ailemiz var. Bu mutlu bir aile bir gün öylesine bir olay yaşıyor ki e, hiç kimsenin başına böyle bir felaket gelmesin. Bir baskın yiyorlar evde. Yurt dışına kaçmak isteyen, hapishaneden kaçmış birkaç kişinin evi basmasıyla e, onlara lazım olan bir teknemiz var. Onu alacaklar. Ondan işte bir yerlere gitmeyi düşünüyorlar. Vermiyoruz derken bir arbede yaşanıyor. Beni vuruyorlar, eşimi öldürüyorlar ve dört yaşlarında olan kızım o an ne olduğu meçhul, bilmiyoruz, kayıp. Kayboluyor. Ve aradan yıllar, yıllar, yıllar geçtikten sonra tesadüf bu ya ki bir üniversitenin bilim kurulu gelip işte o şeyde coğrafyada bir takım araştırmalar yaparken bu eve geliyorlar. Evin sahibi de benim, kiraya veriyorum. Ve o ekibin içerisinde yıllar önce kaybolan kız da var. Ve olaylar böyle gerçekleşiyor, böyle gelişiyor. Ondan sonra yine tatsız bir takım olaylardan sonra mutlu bir sonla da olay bitiyor ama yani filmin çok e, önemli can alıcı noktaları falan var. Onları söylemeyeceğim. Ancak onu seyirciye bırakırım. İzledikten sonra e, onlar filmin olup olmadığını karar verecekler ki bence çok on numara film olacak. Mustafa Kabul denilen bir arkadaşımız var. Senarist. Senaryomuz kendisine ait. Çavluer yönetecek. Ben ve sürpriz isimler. Tiyatroda bana destek veren, hem tiyatroda hem sinemadan destek veren e, oyuncu arkadaşlarımla biz bu işi gerçekleştireceğiz. E, pek isim vermek istemiyorum şimdi. Ama prensipte anlaştığımız çok arkadaşım var. Hatta belki çok da tesadüfen oradan geçen e, çok da ünlü arkadaşlarımız da olacak. Onların da katkıları olacak mutlaka. Zengin bir e, oyuncu kadrosuyla seyirci karşısına çıkacağız. Tarih olarak da işte Ocak yirmi yirmi beş ve ay sonu gibi düşünüyoruz. İznik beş medeniyete e, baş şehir olmuş bir yer. Ben de buraya, bu benim ikinci gelişim, daha önce de gelmiştim ama çok yıllar önce. Ee, çok otantik ya, çok güzel bir yer olarak geldi bana. Ve bu şehrin de dokusunu filmimizde mutlaka e, göreceğiz. Biraz da İznik e, çinileriyle ve geçmişiyle de biraz gündeme gelmiş olacak. Biraz da burayı tanıtacağız açıkçası. Ben aynı zamanda bir seramik ustasıyım diyebilirim burada. Bir çini atölyem var. Oradan gireyim artık, şimdi ne kadar tanıtırız bilmiyorum ama öyle sürprizlerimiz de olacak burada.